26 Mart 2025 günlerden cumartesi. Yeni Dünya Kumarhanesi'ne hoş geldiniz. Bitcoin'le bu haftalık analizimize başlıyoruz. Şu an haftalık grafiği görüyorsunuz Bitcoin'in. Şuradaki bu pik sıçrayışından sonra oluşturduğu kanal bu şekilde görüyorsunuz. Şu kanalın iki destek ve direnci arasında, kanalın arasındaki ara destek ve dirençler arasında sıkışmış. Daha sonra oluşan başka bir yatayda farklı bir açıyla oluşan bir trend daha var. Orada da destek dirençler var. Şu mavi olan, onu da günlüğe geçip bakalım. Zaten destek ve dirençlerin ne kadar nizami çalıştığı da burada görüyorsunuz yani. Hem o aşağıdan gelen destek dirençler çalışıyor, hem de bu daha sonradan oluşmuş olan mavi de düzgün bir şekilde çalışıyor. Geçen haftalarda söylemiştik. Şimdi burasını hızlı bir şekilde geçiyorum. Onları daha ileride genel bir analiz yaparız. Şu bölgelerde zaten şöyle bir oluşum olmasını beklediğimizi söylemiştim. Yani bu şekilde bir oluşum olduğunda yükselişin gelebileceğini umduğumu söylemiştim. Şimdi aslında olumlu bölgeye geçtik ama yükselişin başlayacağını hemen düşünmek de doğru olmayacaktır. Çünkü altın ve Bitcoin arasında da bir korelasyon var işin açıkçası. Altın düşerken Bitcoin'i yukarı aldılar. Dolar için söylüyorum, dolar kontrollü bir para birimi diye ya. Aynı şekilde aslında merkeziyetsiz olduğunu iddia ettikleri bu kripto paralar, Bitcoin de kontrollü birer ürün. Bunlar daha detaylı konuşabiliriz başka videolarda. Ama şu an teknik olarak göstergelere baktığımızda 4 saatlik olana bakalım. Yani muhtemelen bir geri çekilme olacak. Bu geri çekilme şu an 91.000, daha da derinleşirse 89.000 bandı. Yani şu mavi şeyin, direncin altı olabilir. Çünkü gösterge biraz zayıflamış. Burada nasıl olur? Şu şekilde bir hareketle şurada bir güç bulması, yani şurada bir şey yaparsa, söyleyin. Burada bir destek bölgesi oluşturursa onu izleyeceğiz yani. Nereden geri dönecek şimdi tam emin değilim. Belki biraz daha şuralara kadar, yani 98-99 bine kadar belki bir tepki daha gelir. Ama şu an gördüğüm kadarıyla buradaki ortalama şeyden, osilatörden bu bir miktar şuralarda önce destek bulması lazım. Yani aşağıya vade geçirecekler şurada. Şöyle nasıl olur vade geçirmeleri? Şu Şu şekilde bir vade geçirip şöyle aşağı alıp sonra yukarı devam etmesi de söz konusu olabilir. Yani ya yukarı doğru biraz vade geçirecek şurada. Belki burada. Ama öncelikle bu bölgelerin kabul edilmesi lazım. Ondan sonra yukarı doğru bir yükseliş gelecek. O yükselişte de ilk hedefimiz bizim bu mavi direnç olur. Bu da şöyle bakalım. Daha önceki şu zirveler 108, 110 bin diyelim. Hadi. Yani şurası 108, 109 bin dolar zirveleri şuradaki. Buraları tekrar test etme ihtimali var diyelim. Neyse, şu an bir geri çekilme ya da bir düzeltme, yani burada bir vade geçirmesini bekliyorum ben işin açıkçası. Bir miktar yani sağlıklı olması açısından. Şimdi endeks grafiğimize bakalım. 4 saatlik endeks grafiğimizde şu tarz bir oluşum gözlemliyoruz. Yani dipten dönüş tarzı bir oluşum gözlemliyoruz. Şuradaki şu sıkışma yukarı doğru olumlu bölgeye geçti. Bu 4 saatlik grafik. Bakayım. Ama işte günlük grafikte henüz bu olumlu senaryo çok da işler durumda değil. Şöyle yukarı yönlü hani şu bölgede gene bir bekleyip yavaş yavaş şöyle yukarı doğru alma ihtimalleri var. Ama önümüzdeki hafta Nisan vadesi dolup yeni vadeye taşınacak kontratlar. Muhtemelen yani önümüzdeki haftada bir de 1 Mayıs da var. Önümüzdeki haftada çok nasıl diyelim dar bir piyasa, sığ bir piyasa göreceğiz muhtemelen. Bir hareketlilik olmayacak. Ama Mayıs'ın ilk haftası, yani 5 Mayıs'ta başlayan ilk hafta artık oradan sonra bir izlememiz lazım. Yani bir hafta daha en azından yavaş belki aşağı gelir, belki şuralarda vakit geçirir. Hemen dolar sterlin bazlı da bakalım. Önce sterline bakayım. Aynen bu biraz sarkmış. Ama gene yukarı çekmişler. Bu hareket deminkiyle aynı. Yani TL ile aynı. Yukarı yönlü tepkinin gelmesi için hala şurada birazcık vakit geçmesi gerekiyor. Tabii ki bunlar teknik olarak bakıyoruz ama herhangi bir farklı haber akışında farklı şeylerin olması da söz konusu. Videonun sonuna doğru aslında o siyasi haberlerle alakalı nasıl bir durum onu da konuşuruz. Bakıyorum dolar bazlı olarak da şu an yani aynı, dolar bazlı olarak birazcık grafik şey ama şu bölgeyi geçememiş.
Bu bölgeye takılmış. Daha önceki TL bazlı yukarı doğru daha güçlü bir hareket gözüküyor. Gene aynı yani şuralarda bir vakit geçirip yukarı doğru hareketi bekleyeceğiz. O da önümüzdeki haftanın da geçmesi lazım. Daha önceki videolarda da söylemiştim yani Nisan'ın ortası, Nisan'ın sonunu bulur diye. Geçen haftada zaten vadenin bitmesini muhtemelen bekleyecekler diye konuşmuştuk. Nisan'ı bitireceğiz. Mayıs'ta bakacağız. Şu an neyse onu videonun sonunda konuşalım. Unutmazsam kafam hemen karışabiliyor. Piyasanın öncü şeylerine bakalım. Koç şey yapmış, dipten dönmüş. Gördüğünüz gibi yani bakın buradan dönmüş. Şu bölgenin burada tekrar konsolide olmaya çalışıyor. Osilatör de yukarıda, gösterge yukarıda. Bir konsolidasyon durumu var. Buralarda tutunup tutacaklar buralarda. Yani mal deviri oluyor şu an burada. Korkanlar hala piyasanın gideceğini, gitmeyeceğini artık buralarda hani altında yukarı aldılar. Satanların malını alıyorlar. Konsolidasyon bölgesi olarak düşünün burayı. Tabi bunlar şu an kısa vadeli bölgeler. Bakıyorum Mayıs'tan beri görüyorsunuz Koç Holding. Koç Holding bu arada endeksin öncü kağıtlarından bir tanesi. Birazcık endeks göstergesi olarak da kullanılabilen bir kağıt, hisse. Mayıs 2024'ten beri düşüyor. Bir yıldır düşüyor. Şu bölgeyi görürseniz burada bir destek oluşturmuş. Artık buralardan bir dönüş, yani mesela Koç Holding'i şu şekilde kullanabilirsiniz. Şuraya hemen şuraya bir destek atarsınız. Burasını stop alıp bu parçalı maliyet dediğimiz olay. Yani Koç Holding alın demiyorum size. Koç Holding bir endeksin öncü kağıdı olarak değerlendirmeniz açısından söylüyorum. Stratejinizi yaparsınız. 2-3 parçalı alım. Gene ne yapacağınız? Öncelik şu seviye. Bu seviyenin üstünde kalması. Daha sonra da asıl önemli olan da şu seviyenin aşılması. Şu seviyenin aşılması. Bu seviyenin aşılmasıyla yeni bir yükseliş, yani uzun vadeli bir yükseliş trendinin geldiğini göreceğiz. Gördüğünüz gibi zaten geçen yükselişimiz, endeksin yükselişi nerede kalmış? Burada kalmış. Yani burası geçilmedi ve buradan aşağı geri geldik. Bu şekilde düşünebilirsiniz. DXY yani dolar endeksimize gelelim. Şurada tutunmaya karar verdi. Tabii bu nasıl oldu? Bu hafta Trump Kanalından Powell'ı görevden almayacağı ile alakalı geçen hani tartışmışlardı bir Powell'la. Ona hakaret etmişti yanlış hatırlamıyorsam. Sonra bu haftada yok Powell'ı görevden almayacağım falan filan. Zaten alma ihtimali yok da hani alabilecek bir durumda değil ama almayacağım gibi uzlaşma şeyleri geldi ikisinin arasında. Onun haricinde ondan önce hangi gündü? Çarşamba günüydü ya da tam gününü hatırlamıyorum ama Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi. Çin'le işte anlaşmayla alakalı sıcak olduklarını falan söyleyen bir haber geldi. Bu tarz olumlu durumlar yani artık piyasanın içinde bir itiş kakıştan sonra, yani güç testinden sonra bir anlaşma uzlaşma noktasına varılma ihtimali yüksek. Ama tabii ki özellikle Çin'le olan durum birdenbire şey olmayacaktır. Eski durumuna, normalle dönecek hali yok. Çünkü artık yavaş yavaş onu bir piyasaya yön vermek için kullanacaklar bunu. Ya bakın çok net bir şekilde altın düştü, Bitcoin yükseldi. Bunu bu şekilde düşünün. Yani bunlar piyasaları hem enstrümanlarla hem de bu tarz haber akışlarıyla kontrol ediyorlar. Velhasılı kelam DXY muhtemelen buralarda tutunma ihtimali yüksek. Eğer şu anki siyasi ortam gerilmezse, dünyadaki siyasi ortam gerilmezse bu seviyelerde tutunması muhtemelen. Buralarda tutunursa da bir artık öngörülebilirlik olur. Şimdi Twitter'da takip ettiğim bir hocamız var. Onun bir şeyi vardı. Bu gördüğünüz grafik S&P 500 grafiği. Şuralara kadar sarkışlar yaşandı. Ha, tabii ki bu şu an yükselişin başlayacağı anlamına gelmiyor. Görüyorsunuz kırmızının altına inmiş. Ve şu anki bu grafik şöyle bir bacağın daha gelme ihtimalini hala gösteriyor. Ve genelde de kriz sonlarında görüyorsunuz yani şurada yaşanmış bu hareket şuraya kadar yükselmiş ama tekrar buraya gelmiş. Bizim borsamızda da aynısı var. Aynıları var. Yani şu düşüş şuraya geldikten sonra bir yükseliş hareketi ama tekrar buraya gelmiş. Artık buraların dönüş olduğunu gösteren içsel analiz, X Twitter'da içsel analiz diye bir sayfa var. Bu sayfaya girin. Buradaki hocamız bir grafik paylaşmış. Burada Market Pulse diye bir indikatör var ve bu indikatör Nasdaq Nasdaq'ın nabzını tutan bir indikatör. Yeşil yani %20'nin altına indiği dönemlerde Artık alım bölgesinin geldiğini, buraya %80'in üstüne çıktığında ise artık satış bölgelerinin geldiğini söyleyen bir endeks. Şimdi bunu Mart ayında paylaşmıştı. 9 Mart'ta paylaşmıştı. O zaman henüz şu durumlardaydık. Şimdi bunu da dün paylaştı. Şu an bu endeks alım bölgesine geldiğini gösteriyor. Üstteki grafik şu, üstteki mavi çizgi Nasdaq'ın şeyi. Üstteki mavi olan Nasdaq, alttaki de bu Market Pulse, yani piyasanın nabzını gösteren indikatör. Buraya geldiğinde alım bölgesi olduğunu bize söylüyor ama hemen buraya geldiği için alacağız, piyasa dönecek anlamında da düşünmeyin bunu. Aynı şekilde burada deminki bölgede geldiğini gördüğünüz yerden tepki almış. Ama bu şöyle takip etmek lazım. Bilmiyorum takip edeniniz var mı? Yani ilk hedef yani burasının geçilmesi, bir de şöyle bakabiliriz. Yani şu iki bölgenin üzerinde, bu bölgenin üzerinde ya konsolidasyonla yukarı çıkacak ya bu bölgenin üzerine çıkıp kalıcı olacak gibi bir şey izlemek lazım. Yani burada tabii ki bu piyasayı takip etmek, akış yönünü takip etmek açısından bunları konuşuyoruz. Yoksa asıl doğru yapmanız gereken, yapmamız gereken şey yatırımcı olmak. Düşüşlerde biriktirip yükselişlerde uygun yerlerde satış yapmak, realize olmak. Doğru olan bu şekilde yatırımcı olmak aslında ama tabii ki piyasanın yönünü belki hani alım yapacaksınız, alıma başlayayım mı başlamayayım mı bunu tayin etmek açısından da bu tarz şeyler önemli. Velhasılı kelam benim beklentim yani şu şekilde olsa bile bir şuralara kadar daha geri çekilme olacağını düşünüyorum. Ya da ya bu bölgede işte vakit geçirecek ya da bu bölgenin şunun üzerinde kaldıktan sonra bir kalıcılık izlememiz lazım. Tutunmasını izlememiz lazım. Gelelim şimdi asıl önemli noktalara. Belki de hep çoğunuzun beklediği altın gümüş analizine geçeceğiz. Gümüşün daha önceden geçen hafta şey yapmıştım, bu bölgelerde bir miktar daha yukarı çıkabilir diye. Ama şu an grafik yorulmuş durumda. Yani Şurada ya yani yatayda vakit geçirecek ya da aşağı alacaklar gümüşü. Ama yani gümüşü altın gibi değerlendirmeyin. Bu zaten dediğim gibi hani kontrollü bir hareket olduğu için altını götürüp gümüşü götürmediler. Gümüşü de sürekli altına göre daha çok baskılıyorlar. Grafiği karşılaştırdığınızda bakın yani şu bir yıllık sıkışma ama altında böyle bir sıkışma yok. Yani gümüşü buraya dar bandı hapsettiler. Yukarı çıkıyormuş gibi yapıp aşağı çıkıyorlar, aşağı çekiyorlar. Çıkıp aşağı çekiyorlar. Yani bu sabretmemiz gereken gümüş. Çünkü biraz sabırla daha yüksek hareketler getirecek bir enstrüman. Bir miktar ya buralarda vakit geçirecek ama bakalım şu kısa vadeli grafiğine. Ben şu etapta yani bir 32 dolara kadar onsun geri çekilmesini makul görüyorum. Onun altında değerlendireceğiz. Ama bu yükselişte bir yorulma var. Yani şu banda falan sarkması da söz konusu olabilir. Ama önemli olan şu, ucuzken biriktirmek. Şu an gümüş hala ucuz. Altın gümüş rasyosuna baktığımda 100 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Tabii şu an bakalım 33 dolar gümüşün onsu, altının onsu da ne kadar? Bu değil mi? Evet, ABD doları 33.300. Yani arada 100, şöyle düşünün, 1 ons altınla 100 ons gümüş alabiliyorsunuz. 1 kilo altınla 100 kilo gümüş alabiliyorsunuz. Yani gümüş tarihinin en ucuz şeyine geldi. Altın karşısındaki en ucuz dönemine geldi belki de. Yani vardır bundan ucuz da şimdi grafiğini açmayacağım. Altına geçeceğim. O yüzden bugün gümüş gerçekten, hele de altın ile gümüş almak, ratio trade dediğimiz bir olay var. Bunu başka bir videoda konuşacağım zaten. Altınla gümüş takas etme mantığı. Bir de bunu da söyleyeyim. Başka bir videoda bir platform var. Buradan online şekilde çok düşük makas aralıkları, yani o bankaların büyük makas aralıklarından kurtulmuş bir şekilde düşük komisyonlarla, düşük bir makasla alım satım yapabiliyorsunuz. Ayrıca size fiziki olarak teslimat da yapıyorlar. İster kargoyla ister bu fiziki teslimat yapılacak bölgeler var. Gidip kendiniz alabiliyorsunuz. Yani önden alıp daha sonradan da gidip teslim alabiliyorsunuz. Fiyatı tespit edip şu ucuzken alayım diyorsunuz. Alıyorsunuz ve daha sonradan gidip alıyorsunuz falan filan. Yani kolaylaştırılmış bir altın ve gümüş için kolaylaştırılmış bir platform. Ayrıca benim gördüğüm kadarıyla altın ve gümüş rasyosu üzerinden belki de orada daha rahat ticaret yapma, yani trade yapma imkanı da söz konusu olabilir. Neyse, şimdi Altında da gördük. Geçen hafta söylemiştim. Bu hafta günlük grafiğine bakalım. Geçen hafta söylemiştim. Yani şu bölgenin üzerinde kapatmamaları kötü oldu. Şu kırmızı destek direnç bölgesinin altında kapattılar. Şimdi bu hafta üstüne atıp kalıcı olamazsa, yani şuraya gitmesi için öyle olması lazım. Bu aşağı doğru bir hareketi başlatacak. Zaten yani demiştim, bu altındaki zaten hafifleme bu Trump'ın, Çin'in konuşmalarıyla alakalı oldu. Yumuşamalarla alakalı oldu. Şimdi burada iki ihtimal var. Yani yukarı gidecekler mi gitmeyecekler mi bilmiyorum. Onu izlemek lazım. Önemli olan şu. Giderlerse de zaten sabretmemiz lazım alım yapacaklar için. Satacaklar için de yani gümüşle takas olabilir. Realizasyon yapılabilir isteyen varsa. Ama bu trade işlemleri birazcık tecrübe gerektiren ve zarar ihtimalinin de olduğu şeyler, işlemler. Tecrübeli değilseniz ve zararı göze alamıyorsanız trade etmekten kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Bu bölgede ya şöyle bir yatay harekete saracak. Yani şuraya kadar gelecek. Şöyle bir şeyler işte. Bu da izlememiz lazım ama belki Eylül-Ekim'e kadar sürecek bir dönem var. Yani şu bölgede bu şekilde geçirirse benim için olumludur. Altın. Şöyle büyük grafiği de bakalım. Size bir zaten daha muazzam, muhteşem bir grafikten bahsetmiştim. Onun analizini de yapacağım ama şöyle düşünün. Şu şey Fibonacci kanalları ile alakalı, Fibonacci kanalları, ben o trend Fibonacci kanalları, şu banda kadar bir marj açılabilir. Şimdi bu büyük trendde gördüğünüz bu Fibonacci kanallarıyla attığım bir trend. Şu bölge buranın üzerinde kalırsa, bu destek bölgesinin üzerinde kaldığında, yani Eylül-Ekim gibi diyelim. Buraya kadar vakit geçirir. Eylül, Ekim yani vakit geçirir. Burada üzerinde kaldığında şu bölge uygun satım yeri olur. Ne kadar? 4500 dolar diyelim. Şurası 4000 ila 4500 dolar uygun satım yeri olur. Ama o günde şöyle bir şey olacak. Onu da şimdiden konuşalım.
Şimdi buraya geldiğimde burası işte 3980 4000 dolar deyin. Burası da 4445 4500 dolar diyelim. Burada buraya geldiğinde de şuraya kadar bir bugün yaşadığımız hareketle alakalı bir marj açılacak. Yani buna göre bir hareket strateji işletmek lazım. Eğer alım satım trade ediyorsak bu bölgenin satım yeri olduğunu, yani konsolidasyon yeri olduğunu, daha sonra bu bölgeye fiyatların geri gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu bilerek hareket edip şu bantta artık orayı da şuraya kadar gidip gitmeyeceğini de bilmiyoruz. Buraya kadar marj açılacağını sadece konuşuyoruz. Bilerek hareket etmek lazım. Kısa vadede de muhtemelen şöyle bir hareket yaşayacağız ilk etapta. Yani şunu aşağı kıracaklar. Şurası 3100, yani buraya geri çekilmesini göreceğiz muhtemelen. Tabii ne zaman olur, nasıl bir şey olur, haberle mi olur göreceğiz bunu. Dolar grafiğini de inceleyelim. Dolar grafiğini atladım ben burada. 2-3 haftadır yaklaşık konuşuyoruz dolarla alakalı. Dolar grafiğiyle alakalı. Şimdi gördüğünüz gibi dolar şuraya kadar yani bir ay kadar aynı fiyatta 38 civarında hareket etti. Şimdi bu son Trump'la alakalı, Trump'ın mevzularıyla alakalı bir anlaşma muhtemelen yaşandı. Geçen gün bir arkadaş bana gönderdi. Instagram'da bir yanlış hatırlamıyorsam Instagram'da bir paylaşım yapılmış. Paylaşıma göre diyorlar ki bütün dünya dolar karşısında değer kazanırken değer kaybeden tek para birimi Türkiye olduğunu söylüyorlar. Bunu aslında videolarda konuşuyorduk. Gördüğünüz gibi ben daha önceden de size söyledim. Bunun olması kaçınılmaz bir şey aslında. Çünkü diğer devletler de bunu bugün değilse yarın yapmak zorundalar. Ya dolar karşısında ucuzlamayı göze alıp ticaretlerine devam edecekler, yatırım çekecekler. Ya da pahalı oldukları için mevcut yatırımlarını da kaybedecekler. Kaçacak mevcut yatırım. Ben burada bir anlaşmanın zaten konuşmalardan da, devletler arası karşılıklı konuşmalardan da bu anlaşılıyor. Bir uzlaşı, bir anlaşı söz konusu olduğunu düşünüyorum. Ve şu hareketin yani insanları yormadan yapılması kaydı şartıyla doğru olduğunu kanaatindeyim. Çünkü dolarla ticaret yapıyoruz ve bu adamlar doları ucuzlatıp Yatırım çekmeyi düşünüyorlarsa kendilerine farklı stratejiler de var. Yani bu bir şeyse, satranç oyunuysa yapacak bir şey yok. Bu masaya oturduk ve bu oyunun kurallarına göre oynamak zorundayız. Beğeniyoruz, beğenmiyoruz. Bu başka bir şey. Hoşumuza gidiyor, gitmiyor. Evet, dolar pahalı olması bizim için, hane halkı için, cebimiz için doğru bir şey değil, hoş bir şey değil ama bu yavaş yavaş giderse makul, mantıklı, şu şekilde bir kur şoku olmadan giderse daha güzel olur. Yani muhtemelen eğer herhangi bir sıkıntı olmazsa şu bölgeler gibi bir hareket yaşayacağız. Devam edecek bu. Nereye kadar? Eylül-Ekim diyelim. Bakın gene Eylül-Ekim'e kadar şurayı takip edebiliriz. İzleyelim. Yani bir kur şokundansa bu şekilde hareket etmesi mantıklı olur. Ama gene de dünyanın hali ne olur onu bilmediğimiz için hızlı, yani bu haber akışları, Trump'ın yaptıkları değişir değişmez. Bunları bilmediğim için net bir şey söyleyemiyorum. Sadece öngörü olması açısından, ticaretiniz açısından bu önemli. Yani geçenlerde bir arkadaş bilgisayar alacaktı. Bir iki ay önce falan. Bana altın alıp almaması gerektiğini sordu. Ben de hani altın kısa vadeli bir yatırım değil. O yüzden vaden kısaysa şey yapma dedim. Altın alma dedim. Ama tabii o gün gerçi bunu söyleseydim nasıl olurdu bilmiyorum ama daha önceki videolarda da bahsettim. Yani bu tarz bilgisayar gibi özellikle yani dolara endeksli ürünlerde alım satım yapacaksanız biliyorsanız, yani alım yapacağınızı biliyorsanız, ihtiyacınız varsa dolar olarak bunun için tasarruf yapmak daha korunaklı, mantıklı olabilir. Keşke dolar olsaydı, dolar alsaydı. Çünkü şurada yaşanan hareket biraz daha şu anda almamış bilgisayarı. Birkaç ay sonra alacak muhtemelen bilgisayarı. Belki %10, %5, %10, belki %20 maliyeti artmış olacak haliyle. O yüzden bu tarz şeyleri stratejinize, yani ticaretinize dahil etmeniz için konuşuyorum. Yoksa dolar bir yatırım aracı olarak gördüğüm için konuşmuyorum zaten bunu. Velhasılı kelam şeyleri de konuştuk herhalde. Siyasi konuşacağım dediğim olayı konuştuk herhalde. Evet, Trump'ın söylemleri de biraz yumuşadı. Daha önceden de Trump bunu yapıyordu. Söylemleriyle çok piyasaya yön veriyordu ilk geldiği dönemde de. Şimdi de bunu yaptığını göreceğiz, görüyoruz. Powell'ı görevden alamayacağını biliyordu ama Powell'ı görevden alacağını iddia etti. Gerçi haklı, Powell siyaset yapmaması gerektiği halde siyaset yapmaya çalışıyor, yapıyor. Ama yapacak bir şey yok. Trump'ın onu bildiğim kadarıyla görevden alma yetkisi yok. Şimdi de dönüp onu görevden almayı düşünmediğini falan söyledi. Yani Trump deli bir adam olarak gözüküyor olabilir ama işin açıkçası Şöyle düşünün. Elon Musk nasıl bir böyle dahi ama bir taraftan da tabii şımarık bir çocuk şeyi var. Çılgınlık tarafı var. Trump da bunun devletteki başkan yüzü. Trump da aslında böyle. Aslında kafası çalışan bir adam. Yanlış hatırlamıyorsam amcası da bu devletin Nikola Tesla'nın şeylerini, buluşlarını, icatlarını alıp incelemesi için verdiği bir profesör falan bir şeydi. Yani Trump boş bir adam değil. Zaten Amerikan devletinin başına geldiyse boş değildir. Öyle deliymiş gibi konuşuyor ediyor ama bu tek başına yaptığı bir hareket değil. Bunlar bilerek yaptıkları bir şey, tavırlar. Sadece uslubu böyle. Velhasılı kelam. Neyse, bu haftalık da bu yorumların sonuna geldik. Atladığım, karıştırdığım şeyler olabilir. Kusura bakmayın. Kanalı takip edip yorum yaparsanız, merak ettiğiniz şeyleri sorarsanız, fikir ve görüşlerinizi de paylaşırsanız sevinirim. Başka bir videoda görüşene kadar ben Samet. Burası Yatırım Oyunu.